Kurban Bayramı ile birlikte et tüketimi artıyor. Kadın doğum uzmanı Ezgi Aydın, kurban eti yeme konusunda gebelerin daha dikkatli olması gerektiğini, et tüketiminde ise yüz elli gramın üzerine çıkılmaması gerektiğini vurguladı.
Kurban Bayramı'nda gebelerde et tüketimi aynen şöyle olmalı. Eğer yüksek tansiyonunuz varsa yüz elli gramın altında tüketmeniz lazım. Günlük olan tüketimden bahsediyorum ama yüksek tansiyonunuz yoksa günlük yüz elli gram tüketebilirsiniz.
Valla ben her zaman sağlığıma dikkat ediyorum. Bayramla alakası yok, her zaman. Yani bir porsiyon diyelim.
Eti çok pişirmeyin çünkü bu defa içerisindeki folik asit ve proteinlere zarar vermiş oluyorsunuz. Az da pişirmeyin, bu defa parazitlerin bulaşma ihtimali artıyor. Peki etlerde iç yağ kullanılabilir mi? Hayır, iç yağ asla önermiyoruz. Hayvansal yağ asla önermiyoruz. Hele ki kolesterolü yüksek olan gebelerde hiç hiç önermiyoruz. Ve etin tüketiminde eğer yanında salata ya da C vitamini içeren bir içecekle tüketirseniz etin içeriğindeki besinlerin de emilimi çok daha iyi olacaktır.
Evet, yani illaki hatta şu anda diyete başlamış bir insanım. Yani insanlar da yiyorsa bence porsiyonlarını ona göre ayarlasa daha iyi olur. Çünkü rahat etmeleri gerekir. İster istemez sindirimde de sıkıntı olduğu için. Bence insanlar ona göre yesin, dikkat etsinler diye düşünüyorum.